Ve Ayça'yı podyuma davet ediyorum.
Şöyle mi dursam?
Ayça'cığım, karakter sensin. Hayali, çocukluk hayalindeki karakter.
Tamam, böyle dur.
Öyle mi duracağım, böyle mi duracağım?
Bence yere hayat. Ben ayakta balık kızı görmedim hiç.
Bu kara kızı olmuş.
Ne olmuş?
Kara kızı.
Kara kızı mı?
Ya anca benzetebildim diyeyim.
Kara, Kara.
Otur şöyle bir, bir şey yap mesela.
Aynen, aynen.
O ayaklarını gösterme.
Şöyle mi yapsam?
Nasıl göstermeyeceğim?
Ama evet,
İşte var ya, onu ne kadar uzun yapman gerekiyordu biliyor musun?
Ya ama çok kısıtlı, hiç bulamadım.
Düz,
Oturayım
Sen hazır mı aldın?
Evet, on üç on dört yaş vardı orada.
Hazır aldım. evet, hazır aldım ama bunu diktirdim hazırın üstüne.
Ha, ben yaptırdım
Çünkü hazırın rengi e, çok soluktu. Ben de böyle bir şey yaptım. Kalkayım oturayım.
hmm.
Evet, pozunu al lütfen. Deniz kızı nasıl oturur mesela?
Ama hiç kuyruğum uzun olmadığı için.
Öyle oturmaz. Şöyle bir yat, yat bakayım. Ha.
Yatayım.
Evet evet öyle.
Ben de tutamıyorum kendimi. Git uzan.
Uzan kızım, uzan. Rahatla.
Bence böyle
Keşke onu ters çevirseydin.
Şu ayak...
Dur,
Uz ayaklarını uzat. No.
Altındaki etek mi?
Öyle.
Etek mi?
İmkanı yok.
kalk ayağa.
İmkanı yok.
kalk, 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 ayağa kalk, Kalk ayağa, kalk.
Ancak bu kadar.
Hadi.
Çevir.
Ama
çevir, çevir, çevir.
evet, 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 evet.
Heh.
İndir, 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 indir.
Yat, otur. Hı.
Deniz kızı karaya vurdu ama.
çek. Ayağını çek deminki gibi.
Şöyle dur. Hah, al sana balık kız. Hadi.
Sonunda. Hoş geldin deniz kızı Ayça.
Merhaba.
Çocukluk hayalini anlatabilir misin lütfen?
biraz. Şöyle, benim e, küçükken bir tane bebeğim vardı. Aynı bu şekilde deniz kızlı.
Saçları da bu renk miydi?
Yani evet, kırmızıydı ama ben tam kırmızı değil galiba bu. Biraz
Vişne çürüğü gibi.
Evet ama bunu bulabildim <laughs> Serdar Bey. Çünkü peruklar çok pahalı.
Bulabil, Bul, bunu bulabildiğimi kabul edemiyorum. Çünkü bulan bir sürü peruk rengiyle geldi buraya.
Evet ama ben bu şekilde bir deniz kızı olmak istediğim için bu tarzı seçtim o zaman.
Ben çok bu Arada.
Zaten tatlı duruyor. Tatlı duruyor. Ben biraz daha uzun isterdim. Evet, devam lütfen. Sözünü kesmek istemiyorum.
Ee, Onu canlandırmak istedim. O bebeği canlandırmak istedim açıkçası.
Evet. Evet.
Hep severim deniz kızlarını ve olduklarına da inanıyorum açıkçası ben, biraz.
Ben de inanıyorum.
Ben de
biliyor musun? Var mı sizce ya?
Var, gördüm ben.
Ben inanmıyorum.
Ben inanıyorum.
Nasıl gördün sen ya?
Ben de gördüm rüyamda.
Hayır, videosunu gördüm.
Hayır, öyle videolar çok çıktı.
Gerçekten o çok korkunç ama onun, onun olduğunu düşünmek istemiyorum.
Evet. o böyle Şey, saçları uzun ve kemikli, kaburga kemikli.
O gerçek olamaz.
o değil, O
gerçek.
O ne ya?
Ben görmezden
Var
Videosu var, videosu var Gülşah
geliyorum.
Videosu var.
Hanım. Ama bence o deniz kızı benim kafamdaki deniz kızı
Nasıl videosu var?
Benimki de o değil.
Videosu var Gülşah bir kayanın üstünde uzun saçlı
Evet, evet, korkunç bir şey.
Aynen.
böyle bir kayanın
Videoyu nasıl arıyorsunuz? Gerçek deniz kızı.
Şöyle arıyorsun, dünyada gerçekten deniz kızı var, mı?
Var mı?
Böyle arayınca bir şeyler çıkıyor.
Arama motoruna yaz, bas, çıkar.
Var.
Evet Ayça'cığım.
Ee, bu şekilde inci küpe taktım. Hani deniz kızı.
Evet.
Aslında benim hayalimde şey vardı. Böyle inci kutular oluyor ya, kabuklar. Öyle e, onu yapmak istedim ama onları bulamadım açıkçası.
Evet.
Bulamayacağımı düşündüğüm için hiç risk almadım. Direkt kostümcüden satın aldım ama aldığım şey de bu renk değildi. Daha soluktu rengi. Ben de kumaşçıdan kumaş seçtim. Böyle bir şey. Onun üstüne diktirdim.
Enteresan bir deniz kızı görüyorum karşımda.
Evet, biraz.
Benzemiş ama.
Evet.
Ben çok beğendim.
Benzemiş.
Evet.
Çünkü onun o bebeğinin olduğu o bebeği ben biliyorum.
Hatalar var ama.
Gerçekten böyle kırmızı turuncu bir saçı var onun.
Evet.
Evet.
Böyle tam böyle kan kırmızı değil yani.
Gayet güzel
Evet evet.
Kırmızı turuncu bir saçı var. Ve eteği de böyle yani.
Yani enteresan derken enteresan bir tatlılık söz konusu demek istedim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten öyle.
Ayça da gözümüze tatlı geldi yani. İyi ki
Ama, ama bir şey söyleyeceğim. Bazen hani bir şeye bakarsınız, aa ne kadar garip, aa tuhaf. Ama bir o kadar da çok güzel tatlı dersin.
Şimdi bak ben mesela Özlem'e bakıyorum.
Evet.
Ne kadar garip, ne kadar tuhaf diyorum. Mesela kutu bebeği olmuş ya. Mesela orada astrolist gibi oturuyor.
Bana da bana da öyle geliyor.
Şimdi mesela biraz sonra mikrofonu ver şarkı söyleyecek. O bence o sahnedeki e, kendini hayal etmiş. Çok güzel gözüküyorsun bu arada. Ama mesela
Bence kutu bebeğinin annesi.
Bence sahnedeki kutu bebek.
Aynısı bir sürü vardı görsellerde.
Ee, Ayça'cığım.
Tabii ki vardır.
Ayça'cığım.
Efendim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Yani yapabildiğimi yapmaya çalıştım açıkçası.
Yo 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 gayet dediğim gibi değişik.
Kedi geliyor.
Ve bir o kadar tatlı görünüyorsun.
Nerede?
Merak etme, yemez o seni. Rahat ol.
Ya ben çok biraz
Bir şey olmaz.
Kız balık oldun ya, onun için kedi geliyor sana şimdi.
Yerler.
Yasemin'ciğim.
Ayça.
Buyurun Yasemin Hanım.
Dediğim gibi daha büyük isterdim. Zaten yapmışsın bir şeyler. Hani onu yapıyorken daha daha büyüğünü yapabilirdin. Çok daha başka güzel olurdu.
Evet.
Ama şu anda da çok sempatik, tatlı görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Buradaki o incilerin detayı, onu yapman çok güzel. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Makyajını da çok beğendim.
Teşekkür ederim <laughs> sonunda.
Ayça ne haber?
Teşekkür ederim hocam, siz?
Çok beğendim. Bir tenkidim olacak yalnız.
Çok sağ olun.
Bunu düşünmeni tercih ederdim.
Hı hı.
Tamam, bu kadar da küçük bile olsa balık. Ben şöyle beklerdim senden. O kuyrukları var ya, onların içine alıp burada oturduğun zaman o ayakkabılarını da onun içine sokup tam
Evet.
Yuva gibi böyle.
bir balık kızı olarak bana görünseydin müthiş olurdu. Ama akıl edememişsin, olabilir, edemeyebilirsin ama gayet de hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Deniz kızım benim.
Teşekkür ederim.
Deniz kızını yerine alıyoruz. Kutu bebeğini sahneye davet ediyoruz.
Böyle geçiyor.
Deniz kızı.
Ay pardon, çok mu?
Astrolist geldi, alkışlasanıza.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyi. Anlat.
Sevdiğim e, bir oyuncaktı. Onu almak istedim ve onu aldım.
Peki içine sindi mi?
Evet, sindi.
Tam istediğini yapabildin mi?
Efendim?
Tam olarak istediğini yapabildin mi sence?
Evet, yapabildim. Çünkü baktım çok görsel vardı buna benzer. Yani ben bilindik bir şey yapmak istemedim. Farklı bir şey yapmak istedim.
E bu da bilindik bir şey.
Hayır, yani baktığın zaman bütün görsellerde ona benzer olduğu için ben onu yapmak istemedim.
Pekala. Tacını daha öne alsaydım keşke. Ee, neden olmasın? Beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Evet. Sen niye e, düşünmedin kutu yapmayı?
Ee, düşündüm, hatta sabah konuştuk. Ee, evet.
Çok güzel olurdu.
Sonrasında dedim o riske hiç girmeyeyim. Çünkü e, boyaları falan bulmam gerekiyordu. Tek başıma da yapamam diye düşündüm.
E, bir uğraşsaydın elbisen dikilirken keşke. Şeyi bana geçiremedin ama. Hmm, Çocukluk hayalimle hani onu böyle tatlı tatlı. Onu bir tek ben Aleyna'da hissettim. Böyle buram buram hani gerçekten gözleri dolu dolu.
As
Birkaçınızda daha hissettim ama sende hiç hissedemedim.
Aslında vardı da ben söylemek istemedim. Bugün biraz fazlasıyla sinirlerim bozuldu. Hani böyle bir şey de söylemek istemedim. Çünkü benim e, küçüklüğümde hiç bebeğim olmadı. Bez bebeklerim vardı.
Öyle mi?
İsterdim ve benim arkadaşlarım da beni ona çok benzetirdi.
Senin niye olmadı?
Bilmiyorum, yoktu.
Olabilir.
Hatırlamıyorum.
Belki vardı, sen hatırlamıyor olabilir misin?
Yok, yoktu.
Hatırlar insan.
Peki e, sen çocukken cevap vermek durumunda asla değilsin. Sen çocukken e, maddi gücünüz mü sıkıntılıydı? Onun için mi yoksa hiç mi oyuncak al? Yani bunun sebebi neydi?
Hem maddi hem de biz beş kızdık.